Katil A B D Kürecik'ten defol.
Bu yaptığınız kesinlikle antidemokratik bir tutum. Bakın, basın açıklaması için oraya gitmemizin önünde hiçbir engel yok. Bu ülkenin topraklarında bu ülkenin insanları istediği gibi gidemeyecek mi bir yere? İstediği gibi bir yere yürüyemeyecek mi? A B D'nin üssünü korumak sizlerin görevi değil. İktidara çağrımız şudur. Bir an önce Kürecik'i kapatın. İncirlik'i kapatın. Bütün ülkedeki uluslararası askeri güçleri sınır dışı edin. İsrail'le ticari olan bütün ilişkilerinizi kes. Tek adam yönetimi, Cumhur İttifakı A B D'nin çizgisine gelmiştir. Onlar otur dediğinde oturan, kalk dediğinde kalkan bir politika izliyorlar. Bu durumu kınıyoruz. Bu durumu protesto ettiğimizi buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ülkede hiçbir karış toprağında emperyalist üsleri istemiyoruz. Kürecik üssü yıllardır, on yıllardır başta A B D emperyalizmi olmak üzere onun suç makinesi olan NATO için çalışan, NATO için bilgi toplayan, bu bilgileri A B D'ye gönderen, NATO merkezine gönderen bir üs olarak kullanılıyor Kürecik. Son İsrail Siyonizminin İran'a yapmış olduğu saldırı karşısında hem Kürecik'ten hem İncirlik'ten istihbarat bilgileri, gözetleme bilgilerinin NATO'ya ve İsrail'e verildiğini biliyoruz. Bir taraftan timsah gözyaşı dökenler, Orta Doğu'da savaş istemiyoruz diyenler, Orta Doğu'da barış istiyoruz diyenler var. Bu iktidardakiler başta A B D emperyalistlerine ve NATO'ya her türlü imkanları ve olanakları sunmak için de canhıraş çaba gösteriyorlar. Bu ikiyüzlü tutumu burada sizlerin huzurunda bir kez daha kınamak istiyoruz. A B D emperyalizminin dünya halklarının baş belası olduğunu biliyoruz. Onun Orta Doğu'daki uydusu İsrail'in Orta Doğu'yu dizayn etmek üzere başta A B D'den, NATO'dan, batıdaki emperyalistlerden güç aldığını biliyoruz. Gazze'yi yerle bir eden, taş üstüne taş koymayan, İsrail'e her türlü desteği, yardımı yapan arkasındaki A B D'dir. Onunla ittifak olan Orta Doğu'daki ve Türkiye'deki işbirlikçilerdir. Bunun başında da saray rejimi gelmektedir. Biz Orta Doğu'da barış istiyoruz. Biz bölgede barış istiyoruz. Dünyada da barış istiyoruz. Hiçbir emperyalist gücün ülkemizde üs kurmasına, Orta Doğu'daki ülkelere bomba yağdırmasına, halkın tepesine, işçilerin, emekçilerin tepesine bomba yağdırmasına asla rıza göstermeyeceğiz. Asla kabul etmeyeceğiz. Bütün işçi ve emekçileri buna karşı durmaya çağırıyoruz.